Burası Mir İstasyonu, cevap verin. Görevim sona erdi, artık ne zaman döneceğimi bilmek istiyorum. Anlaşıldı mı? Bir yıldır uzaydayım. İnmek için izin istiyorum. Burada mahsur kaldım. Bu sesin sahibi Sovyetler yıkılmadan uzaya fırlatılan bir kozmonota ait. Görev süresini tamamlamış, ineceği ülke artık yoktu. Uzayda mahsur kalmıştı. Ne olup bittiğini anlamadan yardım çağrısı yapmaktan başka çaresi kalmamıştı. Soğuk Savaş'ın son yarışmacısı kendini bilinmezlikte bulmuş, yaklaşık bir yıl uzayda geçmişti. Acaba geri dönebilecek miydi? Peki neydi bu son Sovyet? Soğuk Savaş kendini sadece silahlanmayla değil, bilim, teknik, kültürel alanlardaki yarışlarda da kendini göstermişti. 1957'de Sovyetlerin ilk Sputnik uydusunu fırlatmasıyla birlikte uzay yarışı başlamıştı. Aynı yıl Sovyetler Birliği ilk kez uzaya insanlar gönderdi. Rus kozmonot Yuri Gagarin uzay aracıyla dünyanın çevresine dönmeyi başarmıştı. Bunun üzerine Amerika uzaydaki rakibi karşısında uzaya olmasa da Ay'a ilk insanı gönderen ülke olmayı hedefliyordu. Ve bu hedeflerini ise 16 Temmuz 1969 sabahı Amerika Florida'da bulunan Kennedy Uzay Merkezi istasyonundan fırlatılan Apollo 11 ile gerçekleştirdiler. Neil Armstrong ve Buzz Aldrin Ay'da yürüyen ilk insanlar oldular. 1980'li yılların sonuna gelindiğinde Sovyetler Birliği'nin Batı bloğuyla girdiği mücadeleyi kaybettiği artık açıktı. Öyle ki bu amansız mücadele Sovyetlerin ekonomisinde iyileşmesi mümkün olmayan büyük yaralar açmıştı. Birliğin parçalanmasındaki en önemli faktör olmuştu. Silahlanma yarışı öyle bir seviyeye ulaşmıştı ki Sovyetler gelirlerinin büyük bir kısmını silahlanmaya yatırıyordu. İşsizlik fırlamış, halk unutulmuş, yaşam zorlaşmış, çaresizlik dört bir yanı sarmıştı. Bu savaşın etkileri Sovyetlerin temel aşı politikasına bile yansımıştı. Aşılama yapılamıyor, bu yüzden birçok bilinmeyen hastalık doğuyor ve binlerce insan hayatını kaybediyordu. Bunların sonucu olarak 5 Aralık 1991 tarihinde Sovyetler Birliği Devlet Başkanı Gorbaçov'un istifa etmesinin ardından 26 Aralık 1991'de Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği dağıldı. Soğuk Savaş'ın bıraktığı tahribat çok büyüktü. Birliğin dağılmasıyla uzay programları durmuş, askıya alınmıştı. Ancak uzayda Sovyetlerin gönderdiği bir kozmonot daha vardı. Daha sonraları bu kozmonot son Sovyet vatandaşı olarak hatırlanacaktı. Sergey Krikalev.
Mayıs 1991'de Sovyetler Birliği kozmonotu olarak dünyadan ayrılmış ve Sovyet Uzay İstasyonu olan Mir'e gitmişti. Uzay çalışmalarına devam ettiği sırada Ağustos 1991'e gelindiğinde onu gönderen Sovyetler Birliği yıkılmıştı. Görev süresini çoktan bitirmişti. Her gün belirli aralıklarla yardım çağrısı yapıyor, iniş için izin istiyordu. Ancak kimse ona tam anlamıyla bir cevap veremiyordu. Uzayda sıkışmıştı. Çünkü iniş yapacağı devlet artık yoktu. Planlanan iniş yeri artık Kazakistan'dı ve iniş için izin vermemişlerdi. Dönüp dönmeyeceği belli değildi. Kapana kısılmıştı. Hangi ülkeye gideceğini, hangi ülkenin vatandaşı olduğunu bilmeden çaresizce bekliyordu. Bekledi, bekledi, bekledi. Ve bundan yaklaşık bir yıl sonra neyse ki Kazakistan iniş için onay verdi ve evine döndü. Uzay yarışlarına katılıp geriye kalan son yarışmacı artık dünyadaydı. İndiğinde Sovyet toprağı olan yer artık Kazakistan'dı. Ancak onun kolunda hala Sovyetler Birliği'nin amblemi bulunuyordu. Ona artık son Sovyet vatandaşı denilecekti. Uzayda yaklaşık bir sene geçirmiş, en çok uzayda kalan insan rekorunu almıştı. Sovyetler Birliği'nin düşüşüyle Soğuk Savaş sona erdi. Uzay rekabetinde Amerika ve daha dost canlısı Rusya birlikte çalışma kararı aldılar. Takvimler 1998'i gösterdiğinde uzay keşfinde artık yeni bir sayfa açılmıştı. İlk uluslararası uzay istasyonu için düğmeye basılmış, artık devletler uzay yolculuğunda işbirliği kararı almışlardı. 2000 yılında bu istasyona çıkan ilk mürettebat arasında son Sovyet Krikalev'de vardı. Uluslararası Uzay İstasyonu uluslar için işbirliğinin sembolü olmuştu. Unutulmuş astronot Michael Collins'in "Dünya göründüğü gibi olmalıdır. Mavi ve beyaz. Kapitalist ya da komünist değil. Zengin ya da fakir değil. Küçük, parlak, dingin, mavi ve beyaz." Rakip meslektaşının sözlerinin ardından son Sovyet Sergei Krikalev uzayda ne hissettiğini şöyle açıkladı.
Ne kadar uzağa seyahat ederseniz kendinizi büyük bir grup insanın parçası gibi hissedersiniz. Dünyanın dışına seyahat ederken insanlığın bir parçası olduğum hissine kapılıyorum. Dolayısıyla uzayda sadece kendi ülkelerimizi temsil etmiyoruz. Bu uluslararası bir macera. Denizcilerin denizdeyken hissettiklerine benzer. Başka bir gemiyle karşılaşırlarsa muhtemelen bir tür kardeşlik hissederler. Gemide hangi bayrağın olduğu önemli değil. Deniz, mücadele gerektiren bir ortam. Bu nedenle insanlar doğa ile savaşmak için birbirlerine yardım ediyor.
Soğuk Savaş yarışları korkuyla düşman tehditlerine bir tepki olarak başlamıştı. Silahlanan devletler, korku içinde yaşayan milletler, unutulan, kaybolan, bilinmeyen astronotlar, bir satranç tahtası üzerinde baskı altında bırakılan dahiler ve daha niceleri.
Bir sonraki uzay yarışlarında belki uluslar karşı karşıya yarışmaz. İnsanlık zamana karşı yarışır.
16-18, режим ССВП выполнен, крюки открыты и началось физическое разделение. Отходим от станции.